Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın selatı, rahmeti, bereketi Hz. Muhammed Mustafa'ya, onun ehli beytine, imamlara ve mehdilere olsun. Daha önce Hz. Mehdi Aleyhisselam anlatmıştım. Bir takım insanlar Hz. Mehdi Aleyhisselam siyasette olmaz, siyaset yapmaz, siyasetten uzak durur demişler. Bu yanlış bilgidir. Böyle olmayacaktır. Çünkü bir insan dünyayı yöneteceği zaman en alt siyaset tabandan gelmesi gerekir. Siyaseti bilmesi gerekir. Ve bunun delili de hem Hazreti Ali de söylemiştir. Cesurdur demiştir. Siyasette bilgedir demiştir. Peygamber Efendimiz de yine siyasette bilgedir, o muzaffer bir arslandır diyerek dikkat etmiştir. Oraya önem vermiştir. O konu çok önemlidir. Çünkü bu onun görev aşamalarıdır. Ben daha önce yapmayacağım demiştim. Ama bir takım insanlar yanlış yaptığı için bu yanlışı da düzeltme gereği duydum. Yine Bediüzzaman'da şöyle der. Büyük Mehdi'nin çok vazifeleri var ve siyaset aleminde, diyanet aleminde, saltanat aleminde, mücadele aleminde çok dairelerde icraatları olduğu gibi. Şualar sayfa 590. Yani burada açıkça delili verilmiştir. Şualar sayfa 590. Ve siyaset aleminde çok dairede icraatları, yani artık icraatı olmuş olacak. Siyaset aleminde icraatı olmuş olacak. Burada da açıkça belirtilmiş. Çok dairede icraatları olduğu gibi siyaset aleminde, diyanet aleminde, saltanat aleminde çok dairede icraatı, yani icraatları olacak. Şualar 590'da bakabilirler. Ve yine İman ve Küfür kitabında Usul Kafi'de yine cilt 1'de İmam Mehdi'nin ilmi gelişmiş ve hilmi eksiksizdir. İmamette güçlü, siyasette bilgedir. Ona İmam Mehdi'ye itaat etmek farzdır. Allah Azze ve Celle'nin emriyle bu göreve gelmiştir. Allah'ın kullarına nasihat eder. Allah'ın dininin koruyucusudur. Burada da siyasette bilgedir. Yani siyasette bilge bir insan olacak.
Ve yönetimci olduğu için en alt temelden öğrenerek gelecektir. Yüce Allah onu yetiştirecektir. Siyaset idari okumuş olacaktır. İdari bölümünü okumuş olacaktır. Ama hocası olmayacaktır. İlahiyatı da o şekilde yapacaktır. Aynen uygulayacaktır. Onun herhangi bir hocası olmayacaktır. İlahiyat hocası olmayacaktır. İlahiyat fakültesi mezunu olmayacaktır. Burada da siyasette bilgedir diye önem vermişler onun o konusuna. Mantık olarak da doğrudur. Bir kişi geldiği zaman yöneticidir. Ama alt kademesinden gelmeyip o işi bilmezse o şirketi batırabilir. Ki bu İmam Mehdi'den bahsediyoruz. Dünyayı yönetecek. Dünyaya malik olan üçüncü şahıstır müminlerden. Birincisi Zülkarneyn Aleyhisselam, ikincisi Süleyman Aleyhisselam, üçüncüsü İmam Mehdi Aleyhisselam olacaktır. Tabi 5 kişi diye belirtilmiş Peygamber Efendimiz ama ikisi kafirdir. Üçüncü yani Müslümanlardan tek dünyaya malik olacak olan da Hazreti Muhammed Mehdi'dir. 12. imamdır. Burada da Hazreti Ali de belirtmişti. Cesurdur demişti. Siyasette bilgedir demişti. Siyasette bilgili olacaktır. Bediüzzaman da buna da dikkat ederek siyasette icraatları olacak demiştir. Buradan da şualardan da bakabilirler. İnternetten de bakabilirler. Belirtilmiştir. Yani siyasetten uzak olmayacaktır. Siyasette icraatları olacaktır. Onun bir alametidir o. En son alameti onun zafere ulaşmasıdır. Büyük ihtimal bu siyasette olacaktır. Zafere ulaşacaktır. Ondan sonra da o kendini tanıtıncaya kadar deniliyor. Büyük ihtimal kendini tanıtıncaya kadar siyasette olacaktır. Zaten bir kişi mantık olarak da siyasete girdiği zaman yavaş yavaş tanınmaya başlar. Önce kendisini tanıtır. Yavaş yavaş ilerler, zafer kazanır. Ondan sonra ünlü olur. Ama bu İmam Mehdi'nin ünlü olması herhangi bir ülkedeki ünlülük değil. Artık o nida ile ünlü olacaktır, tanınacaktır. Ama ondan önce de yavaş yavaş artık zafere ulaştığı için siyasette zaten yavaş yavaş tanınmaya, sevilmeye başlayacaktır. Ünü gitgide artacaktır.
Gerek dini konuda çalışmalar, gerek siyasetteki çalışmaları her bir gün hızlı adımlarla ilerleyecektir. Zafere ulaşınca da ve herkes de onu sevdiği zaman, gönüllerde sevgi olduğu zaman, aşırı sevgi olduğu zaman zuhur edecektir. Ama bir taraftan da dünyada kötülük herci merç içerisinde kalacaktır. Daha da zulüm artacaktır. Ama o yılmayıp, umudunu kırmayıp hareket edecektir ve zafere ulaşacaktır. Nida ile de tanınacaktır. Nida da zaten akabinde gelecektir. Gökyüzünden nida bir münadinin nidası olacaktır. Ramazan'da 23. gecesinde. O nida da çok çok yakındır. Bazı insanlar siyasette olacak mı olmayacak mı diye soruları varsa buradan da en güzel doğru şekilde cevaplandırmış olayım. Evet, siyasette olacaktır. Onun bir alametidir. Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın olduğunun bir alametidir. Siyasette olacaktır. Zaten olmaması diye bir şey düşünülemez. Çünkü yönetimden geleceği için, yöneteceği için onun alt zeminini oluşturur. Alt zeminini oluşturduktan sonra, siyasetteki alt zeminini oluşturduktan sonra görkemli bir şekilde tanıldığında, nida ile tanıldığında daha büyük siyasette icraatları daha da ağır görevler alarak göreve başlayacaktır. Tabi biat aldıktan sonra ayağa kalkacaktır. Daha çok siyasette görevleri olacaktır. Ama ilk baştaki siyaset görevleri vardır, olacaktır. Bir takım insanlar da yok olmaz, siyasette görev almaz diyenler olabilir. Bunlar %1, %2 kaynak vermemişlerdir. Ben de burada kaynak vererek belirttim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi bütün peygamberlere, Hz. Muhammed Mustafa'ya olsun. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi imamlara ve Mehdilere olsun.